Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saatte araba oyunu çekiyoruz bugün sizlerle. Arabalarımı geliyorum, para kasacağız. Burada Ferrari. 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 Heh, Ferrari'miz var. Burada küçük arabalar var. Burada şey olur ya, offroad aracının küçükleri böyle gezerler. Böyle böyle. Onlardan var. Bir tane şey neydi ya? Mustang var. Bu da offroad aracı var, biliyorsunuz bunu. Zaten şeyde de var benim. Gösterdim böyle ana kısmında. Bak burada şey var. Süper arabam var. Sür diyorum. Bugün abone olun. Güzel yorumlar yapın. Yorumlar çok güzel gelirse, izlenme çok güzel gelirse size güzel bir Minecraft videosu çekeceğim. Tamam mı? Şimdi gidiyoruz. Aa, ne Allah. Arkadaşlar şöyle bir şey var ya. Taksi yoktu önünde, sonra da taksi çıktı. İlginç. Arkadaşlar çok para kasamayacağız. Biraz da geleceğiz. Tamam, geleceğiz. Burada tablo var ya. Çok güzel işte. Biliyorum. Aa. Şimdi arkadaşlar keşif filminden çıktı. Abi sen de kurtuluyor, ölümden kurtuluyordun ya. Şöyle arabamızı park edeceğiz. Hadi eyvallah size. Şöyle arabamı park edeyim en üstte. Zengin işleri en üstte. Şöyle. Gir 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 gir. Hoş. Hop. Buraya park edelim. Ne yapacağım? Şöyle arabamızı park edelim. Şöyle. Hop. Arkadaşlar bugün çok iyiydi. Bugün sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.